Şimdi sen gittin ya benden. O gün bugündür ben kendimi bulamıyorum. Her şeyimi alıp gittin diyemiyorum. Ben sadece kaybettiğim benliğimi arıyorum. Çok şey istemiyorum ki senden. Aynalardaki gülen yüzümü geri ver bana. Gözlerimden alıp gittiğin ışığımı, sabahlarım karanlıkta kaldı bak. Günaydınlarımı geri ver bana. İyi geceler, iyi geceler sende kalsın. Kaçan uykularımı geri ver bana yeter. Geri ver bana yeter. Hani her sabah içtiğimiz kahvemiz vardı ya. Benim senin yerine, senin de benim yerime yudumladığın. Bir defasında, bir defasında üzerime dökmüştüm kahvemi. Yandım demiştim gülerek, yaktın beni demiştim. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Keşke benim yerime o kahveden hiç yudumlamasaydın. Keşke, keşke sadece, sadece üzerime dökülen kahve yaksaydı canımı. Kahve yaksaydı canımı. Bana günaydın demeyi unuttun o gün var ya. İşte ben o gün gidişinin ayak seslerini duymuştum. Usul usul uzaklaşmışsın. Farkına bile varmaz, ruhu bile duymaz demiştin. Belki de kim bilir. Ben gülüşümü tam da o gün kaybetmiştim. Ben gülüşümü tam da o gün kaybetmiştim. Eskisi gibi, eskisi gibi beni özlemediğini, beni görünce gülümsemediğini, mutlu olmadığını, gözlerinin parıldamadığını, yüreğinin çarpmadığını hissetmiştim. Hissetmiştim. Hem de en derinden hissetmiştim.
Ya o sesin, bana seslenişin, sanki ayazda kalmış gibiydi. Öylesine donuk, öylesine soğuk. O gün anlamıştım ki yaz mevsiminde üşümenin mümkün olmadığını, evet üşüyordum. Ellerim değil, kalbimdeki ayazda kalan, kalbimdeki ayazda kalan sahi, sahi ya, kaç hoşça kal biriktirmiştin bana? Ya da veda cümlesini kurmuştun kafanda? Hangi bahanenin ardına sığınmıştın? Neden soruyorum ki? Neden soruyorum ki bunları sana? Sen hiçbir zaman, sen hiçbir zaman bana gelmemiştin ki. O yüzden gitmek diye bir şey de yok aslında ortada. Kısacası boyumdan büyük hayaller kurmuşum yine. Kendi ellerimle ateşe vermişim yüreğimi. Her şey güzel olacak masalına inandırmışım kendimi. Artık daha iyi anlıyorum. Mutluluk diye bir şey yok bu dünyada. Mutluluk diye bir şey yok bu hayatta. Sevgi denen, sevgi denen o koskocaman bir yalan. Hayallerimden vazgeçtim. Gülüşlerimi gömdüm mezara. Bu şiirim kaldı işte. Bir de kendimi kayıp kaybetmiş, bir de kendini kaybetmiş bir ben. Bir ben kaldım.